Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde önemli bir deprem faaliyetini atlattık ülkece. Bunun için herkese çok çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yakınları kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa, enkaz ile mücadele edenlere de sağlıklı bir şekilde çıkarabilmesini diliyorum. Bildiğiniz üzere bu deprem faaliyeti sonrasında çoğu kişi zor durumda kaldı arkadaşlar ve bu nedenle çoğu kişinin yanlarında olsun, bizler olsun zor bir süreçten geçiyoruz. Her ne kadar da bizler hafif atlatmış olsak da kazazede yakınlarımız, tanıdıklarımız olay yerlerinde ve bizlerin de ellerinden geldiğince onlara destek olmaya yönelik yardımlar toplamaya çalışıyoruz, destek olmaya çalışıyoruz. Olay yerindeki kişilerin aldığım bilgilere göre durumu iyi olsa da dışarıda kalmak zorunda olan kişiler bulunuyor. Gerek olay yerlerinde olsun, gerek de başka yerlere olsun çorap, eldiven, bere, mont, battaniye gibi ihtiyaçların ciddi anlamda yüksek olduğunu, özellikle bu kış aylarında yaşadığımız bu felaketten de bunlara ihtiyacın ciddi anlamda yüksek durumda olduğunu söyleyebiliriz. Bu kış mevsiminde bu üzücü olayı yaşamamız ciddi anlamda sarsa da yaşayanlar için zor bir süreç demektir arkadaşlar. Bu yüzden de bizlere bunlara az çok demeden ihtiyaçları gerek Ahbap Derneği olsun, önemli dernekler olsun, gerekirse belediyeler olsun, yardım toplama alanları olsun, buralardan ulaştırmaları için bu gereken malzemeleri ulaştırabilirler arkadaşlar. Bu zor günde, ülkece bu zor günde birbirimize fazlasıyla destek ihtiyacımız bulunuyor. Zor günde yapacağımız yardımlar ile bir kişiyi bile olsa hayata bağlamaya yardımcı olabilmek bizler için çok büyük bir başarı olacaktır arkadaşlar. Herkesten bu destekleri büyük küçük demeden yapmalarını, enkaz altındakileri de yardımcı olmalarını, soğukta üşüyenlere yardımcı olmanızı sizlerden istiyorum arkadaşlar. Enkaz altındakiler dediğim gibi tekrardan umarım sağlıklı bir şekilde çıkarırlar, iyileşirler diliyorum. Yaralılar da en kısa sürede iyileşirler diyorum. Herkese çok çok tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Görüşmek üzere.